Evet, merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamsi kuşlarımız hazır ve nazır durumda. Çıtır çıtır. Çok güzel görünüyor değil mi? Ama havanın işte karardığı vakte kaldık. Ve ışık biraz gölgelenme yapıyor. Çekimleri etkiliyor. Taze ekmeğimiz her zaman olduğu gibi fırından çıtır çıtır. Ve burada bahsettiğim gibi iki çeşit salatam var. Hem maydanozlu, sumaklı, soğanlı salatam, bol limonlu, ekstra limonum ve rokam var. Ve şalgam suyu, dün bunu bulabildim. Bu arada reklam işbirliği yok her zaman olduğu gibi. Değişik marka bulamadım. Daha önce kullandığımız standart şalgam suyumuz var. Onu içeceğiz. Böyle güzel bir videoyla, bir giriş videosuyla başlayalım istedim.